Merhaba arkadaşlar. Şu an yollardayız. Dağa doğru tırmanışa geçiyoruz. Karcı'da Karcı Teras var. Karcı Terası yürüyüşümüz başladı. Ortalama bir 3 saatte çıkarız diye tahmin ediyorum terasa. Çünkü dinlene dinlene çıkacağız. Karantina biter bitmez kendimizi attık dağlara. 2 haftadır etkinlik yapamadım. Gerçi geçen hafta balığa gitmiştim ama onu paylaşamadım, yayınlayamadım onu. Ondan önceki hafta Antalya'daydım. Mümkün olduğunca pazarları dolu dolu geçirmeye bakıyorum. <clears throat> YouTube'da yeniyim dediğim gibi en başında da belirtmiştim. Daha takipçi sayım, beğenilerim falan pek yok. Ama ilerleyen zamanlarda çoğalacağına inanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bulunduğumuz derenin adı İsrafil Deresi. Buraya ilkbaharda gelmiştim. Bu sene ikinci gelişim. Sonbaharda da gelmek nasip oldu. Yani ilkbaharda başka, sonbaharda başka bir güzel burası. Karcı'dan çıkılıyor. Karcı teras da toklu yatağın bir altında bulunuyor. Rakım olarak 1000 kusurlarda Karcı teras. Su ilkbahara göre az akıyor. Normal bu sene yağışlar pek olmadı. Kar yağışı da olmadı Denizli'ye. Yani Türkiye genelinde pek olduğu hatırlamıyorum ama yağışların. Bu sene geçen seneye göre daha az yağış oldu. Onun için su biraz azalmış. Onun da katkısı var azalmasında.
Değil mi? Direkt Ahmet dedim, kusura.
Yürüyüşümüz son sürat devam ediyor. Bulunduğumuz yer kestane ağaçlarının olduğu yer. Hasat zamanı geçmiş. Bize bir şey kalmamış. Köylüler kestane bırakmamış bize. Şu an dağ yolunda devam ediyoruz. Birazdan patika yoldan tırmanışa geçeceğiz. Yolumuz bayağı bir yorucu. Evet. Bu güzellikle şu an yürüyüşümüze devam ediyoruz. Memleketimin en sevdiğim bölgeleri buralar. Karcı, Babadağ, Altındere tarafları. Yürüyüşler için harika bir bölge burası. Biz genelde şehir dışlarında yürüyüş yapıyoruz. Yakın mesafeler tercihimiz olmuyor. Çünkü burası elimizin altında. Daha bilmediğimiz rotalarda yürümek insanı daha da aşka getiriyor. Bakalım karantinanın ardından güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz.
Hem üşüdük hem terledik, ellerimiz dondu.
Yavuz kaç kilometre yürümüş?
Hatice abi sen ceketini giy ya.
Ya çok böyle her tarafım
Ama şimdi soğuyor, soğuyor. Yürürken çıkarsın. İyi.
Evet arkadaşlar, moladayız şu an. Size biraz tabiattan bahsetmek istiyorum. Burada genelde çam ağaçlarından oluşan bir ormanlık alan var. Ara ara dere boyunda kestane ve çınar ağaçları da var. Ama çoğunlukla çam ağaçlarından oluşan bir ormanlık alan. Yani videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama buradan bakınca hizalı dikilmiş gibi sanki. Burası gölge kaldığı için ağaçlar güneşe ulaşabilmek için bayağı bir uzamışlar. Ortalama 20-25'i geçiyor sanırım boyları. Hep aynı hizada çok güzel bir görüntüsü var. Yol üzerinde kestane ağaçları çoğunlukta. Dediğim gibi köylüler kestaneyi zamanı geçtiği için hasat etmişler. Yere düşenleri de hayvanlar yemiş. Bizlere bir şey kalmamış. Yer yer çam ağaçlarının arasında kestane ağacı bulunmakta. Akasya ağaçları var bazı yerlerde ama nadir. Yürüyüşümüze devam ediyoruz.
İşareti.
Şu an yoldan çıktık.
Allah yoldan çıkmasın.
<laughs> Patika yola girdik. Bir kilometre sonra hedefimizde olacağız. Yani karşı terasta. Orada bir yemek molası vereceğiz. Vaktimiz kaldığı kadar. Çünkü akşam 8'de evimizde olmak zorundayız. Yoksa 3000 küsur lira ödemek zorunda kalabiliriz.
Abi yerde mantar vardı.
Onun peşinden koştu.
Arkadaşlar karşıda görünen dağ Toklu Yatak. Kar olan yer. Toklu Yatak'a çıkmak için iki tane parkur var. Birisi burası. Karcı Teras'tan. Diğeri de Yenişehir tarafındaki Künarlar Köyü olan Köpekpınarı adlı tepeden çıkılıyor. Yani dağdan çıkılıyor daha doğrusu. Biz bugün oraya çıkış yapmayacağız çünkü tehlikeli, bizim ekipmanlar buzda yürümek için değil. Yani karşıdan ses geliyor. Karşıda birileri geziyor sanırım.
Çıkacak olduğumuz Karcı Teras ortalama 1800 metre yüksekliğe sahip. Dediğim gibi orası son noktamız. Oradan geri dönüş yapacağız.
Tozlaşıyor onlar.
Çek.
Bu ağacın altından üstünden geçiyorduk biz, değil mi? Buraya baksana arkadaş ya. Şuradan yandan geçtik işte. Tamam işte benim dediğim ağaç bu. Altından geçiyorduk çünkü.
Yürüyüşü bitiremedik hala. Devam ediyoruz. Ama son düzlükteyiz. Dakikaya vurursak en fazla 10 dakikalık bir mesafemiz kaldı. Artık hedefimiz olan Karcı Terasa ulaşmış olacağız. Dediğim gibi orada yemekten, öğle yemeğinden sonra tekrar inişe geçeceğiz. Tamam, vardık zaten, düzlüğe geldik. Benim için bayağı bir yorucu oldu. 18 kişiyiz. Gerçi herkes için yorucu oldu. Bu sene sezonu geç açtım.
Normalde her pazar kamplar değil de yürüyüşlere geliyordum. Doğa yürüyüşlerine. Bu sene bu ikinci gelişim daha. Son 3 haftadır genelde kamp yaptım. Dediğim gibi geçen hafta da balık turu yapmıştım. Balığa gitmiştim. Günümü dolu dolu geçirmeye bakıyorum. Şu düzlükten sonrası artık karcı teras oluyor. Pek bir yokuşumuz kalmadı. Birazdan hedefimize ulaşmış olacağız.
Buldunuz mu?
Buldum. Affetmeyiz.
Burada çok o zaman.
Geliyoruz abi. Ağaçlar bayağı bir büyümüş ya. Böyle değildi burası 3-4 sene önce. Güzel olmuş abi. O yap. Kapatmış. Çoğu yer kapatmış.
Of aşağı tam bir uçuruma.
Evet arkadaşlar, tırmanışımızı bitirdik. Şu an karcı terastayız. Bu birinci teras. Güneşin olduğu yerdeki düzlükte ikinci teras oluyor. Biz birinci terastan geri dönüş yapacağız. Çünkü karantinaya yetişmemiz lazım. Malum 8'de evde olmamız gerekiyor. Karşıdaki zirve Toklu Yatak. Toklu Yatak'a çıkmak için ikinci terastan çapraz bir şekilde düzlüyoruz. Yukarıda düzlük alan var. Düz alandan yandan yandan gidiyoruz o tarafa doğru. Evet, çok <laughs> çok konuşan abimiz Bekir abi oluyor kendileri.
Ahmet şurada saç böreği yiyordu.
Sevip saydığım bir abidir.
Ahmet hatırladım.
Evet.
Şurada saç böreği yiyordum.
Aynen.
Karda benim geldiğimde.
Evet, geçen sene yanılmıyorsam Ocak ayı gibi karda yürüyüş yaptık buraya. Güzel bir etkinlikti. Gene buradan dönüş yapmıştık. Burada ateş yakıp söndüğünden emin olduktan sonra aşağı iniş yaptık. Toklu Yatak'a 3 kere çıktım. İkisini bu yoldan çıktım. Diğerini Köpekpınarı'ndan çıktım. O da Yenişehir tarafından gidiyor. Yani şu karşıda ormanlık alanın çaprazından çıkıyor yukarı doğru. Yorucu oluyor ama manzara izlemeye değer. Buradan sadece dağ manzarası görülüyor. Şehir çok uzakta. Görünmüyor daha doğrusu. Şimdi molaya geçtik. Acele bir şekilde öğle yemeğimizi yapıp yolda topladığımız mantarları pişireceğiz. Yanımda yumurta da var. Tavamız da hazır. Hemen görüntü yapacağız yani.
Buradan düştü işte.
Ne?
Hasan Çoban buradan düştü.
Allah korumuş.
Ahmet ne yapıyorsunuz?
Abi bulduğumuz mantarları pişirmeye başladık.
Evet.
Yanımda dediğim gibi yumurta var. Yumurtalı mantarlı bir şey yapacağız.
Yumurtaların adını yumurta diyor. Mantarların adını biliyor musun?
Mantarın adını bilmiyorum ama bilenler var.
Bülent?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun.
Hüsnü Bey, mantarın adı neydi?
Üzümü sor diyorsun ama son.
Şemsiye mantarıymış.
Şemsiye, vay be.
Öğrendik biz de.
Çok bilgilendik, evet.
Umarım zehirli değildir.
<laughs> Sen bir ye, sonra bakarız. Biz yiyelim.
Aynen, ben bir yiyeyim.
Biz hepsini yiyelim, ölmezsek.
Size de veririz.
Yağ var mı? Bu erir, o erir. Erir. Sen ağır ağır yak, geri yak.
Çok mantar var. Ateşi yiyor lavara. Çat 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 çat. Hüsnü Bey, ateş var.
Oğlum bak zehirlenir mehirlensen karışmam.
Allah Allah, böyle dersen yemeyelim bak.
Bak ben bireysel geldim ha. Beni bağlamaz.
Burası Denizli'nin ünlü Başkarcı terası.
Hüsnü Bey, ateş istedim senden. Sen zehirden bahsediyorsun.
Ha. Oğlum zehirli mantarlar topladınız.
Ölürsem kameraya alındı. Ölürsem Hüsnü Bey'den.
Hiç umurumda değil.
Vallahi hiç umurumda olmaz. Kamerada kayıt var.
Geri.
Evet, buraya kadar arkadaş. Sonra devam edersiniz.
Vallahi hak yedim sana.
Ahmet tüp nasıl yakılır onu gösteriyor.
Gözüne gözüne.
Bravo.
Abi internette dolu bunlar.
Tava nasıl konulur onu gösterdi.
Oradaki mantarları
Et gibi doğramış. Evet, bu işi biliyor gibi.
Saçak gibi.
Ha.
600 lira onun
Bu işi biz dün öğrenmedik.
Ahmet çok mutlu şu an. Bakalım yiyince nasıl olacak.
Karnım doyacak biraz.
600 lira onun kilosu.
Can alıcı yerine geldik. Yumurta kıracağız şimdi.
Evet.
Öyle mi Ahmetciğim?
Mantar bizden, yumurta Ahmet.
Hadi bakalım nasıl kırıyorsun bakalım. Oo,
Dağıtayım mı?
profesyonel olmuş.
Olur abi, fark etmez benim için.
O yumurtayı tek elle kırman lazım Ahmet.
Abi o kadar becerikli değilim ya.
Değil misin?
Oğlum sen ufacık böcekten tiksiniyorsun. Yumurta boktan
Ay onu mahzen dedi millet yemesin diye. Bağırdı böcek var bunda dedi.
Evet.
Şimdi millet yemeyecek onu, böcek var.
Ama mantarda böcek
Ama çok güzel bir plan Ahmet. Beğenirsin o planı. Unutma ben size. Onu ben mangalda yapayım. Ette. Ya adam ne diyor biliyor musun Ahmet? Ya diyor mantarda böcek varmış. İsyan etti burada. Aslında yok bir şey. Millet yemesin diye yapıyor uyanık.
Var oğlum ya, böcek dolu.
Bir de iki kişilik bu.
<laughs> İki kişilik <laughs> uyanık var.
Pire gibi.
Aynen pire gibi bir şeydi. Ya ölmüşler herhalde onlar da.
Değil mi? Pire gibi değil mi? Bayağı vardı değil mi? <laughs>
Çok.
Muhammed'in de böyle de bir ocak onu kadar
Muhammed'in gibi bilgisayar gibiydi.
Kızı. Hadi be. Oh.
Menemen yapardı hemen.
Menemen yapardı.
Evet.
Bitirebiliriz abi.
Tamam mı?
Aynen.
Çaktın yumurtayı, bekliyoruz.
Aynen abi.
Muhammed de yalan.
Tamamdır.
Arkadaşlar bugün videomu manzaralı bir yerde sonlandırmak istedim. <clears throat> Çünkü buraya 7 kilometre yürüyüp de çıktık. Bir 7 kilometre dönüşümüz var. Dönüş yolunda video çekmeyi düşünmüyorum. Size bu eşsiz manzarada veda etmek istedim. Haftaya nereye yürüyeceğim belli değil ama kesinlikle bir yerde olacağım. Umarım çekmiş olduğum videolardan hoşlanır, beğenirsiniz. Hoşunuza gider, beğenirsiniz açıkçası.
Şöyle bir pozu alabilir miyim?
Dediğim gibi daha önceki videolarımda da belirtmiştim. YouTube'da yeniyim. Çok çok yeniyim. Beğenmenizi ve takip etmenizi rica ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi zaten
Kenan Bey, bu ağaçlar dikme değil herhalde, değil mi?
hangiler? Burada yok. Burada dikme yok. Yenge.
Ha?
Hiç dikme ağaç yok burada.
Yok, ona diyorum.
Sadece aşağıda.